Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde e, kendime çekmek zorunda kaldım. Çünkü soslarımı karıştıracağım yoğurtla. Bence ilk sahneye güzel oldu sanıyorum ben. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz güzel oldu mu izlersiniz, yorumlarsınız. Yani hemen acı sosumuza bakalım. Şu acı sosla çeşnisini döküyoruz arkadaşlar. Sıra geldik şu soya sosu gibi olana. Buna da oynaması çok zevkli. Arkadaşlar şimdi sosunu da döküyoruz. Şöyle döktük mü sosumuzu? Bunu böyle çatal ya da kaşıkla isteğinize bağlı karıştırıyoruz.
Böyle bir kıvamı oluyor yoğurdumuzun. Bakın şöyle oldu yoğurdumuz. Yemişim. Tamam. Ama bunu bir soğutmak lazım. Bu son işlemimiz olacak. Şöyle kapağını kapatıyoruz şimdi. Peki buzdolabına beraber koyalım. Şimdi gidiyoruz buzdolabına. Bunu buraya koyuyoruz. Buzdolabımızı açıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Sonra dolabımızı kapatıyoruz. Ya ondan sonra noodle'umuza dönüyoruz. Hala olmadı, olmak üzere. Şu soslarımızı çöpe atalım. Tık şimdi. Arkadaşlar olduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şöyle oldu gibi gibi gibi. Sadece biraz açıldı. Hala yine çiğ. Ama olmaya yaklaştı demektir bu. Şöyle karıştıralım. Bunu piştikten sonra yapacağım onu. Çok güzel. Şimdi şöyle ısınmaya bırakalım. O sırada arkadaşlar biz de noodle tabağımızı çıkartalım. Şuradan hemen şöyle bir saniye. Şimdi noodle tabağımızı çıkarttık. Böyle kocaman bir tabak. Çünkü noodle'ı karıştıracağım için daha tabak olunca rahat karıştıramıyorum. O zaman noodle'ımıza geçelim. Hop, noodle'ımıza geldik. Noodle'ımıza şu anda bakılırsa yine hala çiğ ama çiğ yok, hala çiğ. Neyse arkadaşlar noodle olunca görüşürüz. Hop noodle. Evet arkadaşlar bir beş dakikadan sonra noodle'ımıza geri geldik. Sanki biraz olmuş mu ya? Oluyor oluyor. Şuna, şuna bakar mısınız? Çok güzel oluyor hem de. Altını biraz açalım. Arkadaşlar bunu biz e, böyle yaparak bunu böyle pişireceğiz. Evet arkadaşlar noodle'um şöyle köpürmeye başladı iyice. O yüzden biraz karıştıracağım. Onsuz geceler yanar.
Evet arkadaşlar. E, şimdi şu aş, e, yandan ses geliyorsa özür dilerim. Misafirimiz vardı, o gidiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir noodle'um oldu mu oldu bence. Şöyle bir bakarsak. Hemen şöyle bakalım. Önce bir sefer gerçekten oldu, bir tutuşmadan hemen kapatalım noodle'umuzu. Çık çık. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz sıcak suda kalsın ama şimdi. Çünkü benim içim rahat etmedi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tabağımızı getirelim şuraya. Neyse arkadaşlar noodle'ımızı boşaltalım. Ama ilk şöyle tabağımızı iyice bir yaklaştıralım. Heh. Ben böyle boşaltıyorum valla. Bu benim evdeki normal halim. Ben her zaman noodle'larımı böyle boşaltırım. Benim daha çok kolayıma gelir. Abu. Tıkışını. Üh. Aa. Lazım gelsene inatsın ha. Gel kız şuradan. Ne çıkmıyor eşek ya. Durun arkadaşlar. Hemen şunu şuradan. O bak. Sen de gel. Dost yok, oraya yapıştı ki o gelmez o da. O daha gelmez gelmez gelmez. Kim başka var mı? Ben dostuş. Bizimle gelmek isteyen başka noodle var mı? Varmış. Küçük parça bile olsa alın arkadaşlar. Yazık günah. Oh tamam bitti. Tıkı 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 tıkı. Geceler yana yana yana. Onsuz geceler. Ama şeyimizin biraz soğuması lazım. Hem noodle'ımızın hem de yoğurdumuzun daha soğumamıştır. Biraz bekleyelim. Hop. Evet arkadaşlar açıyoruz. Ve yoğurdumuz bayağı bir soğumuş olsa gerek. Şunu şöyle açalım. Hoppala geldik. Noodle'umuza koyalım. Annem de orada kendisine kahve yapıyor. Ben de burada kendime noodle yaptım. Noodle'ımı karıştırıyorum. Ve ben noodle'ımı karıştırıp geleyim. Çıkışan noodle'ımızı karıştırdık. Bakın yoğurtlar içinde. Neyse. Şimdi tadıyoruz.
Böyle ben yoğurt noodle'ı ilk kez deniyorum. Gerçekten harikaymış, öneririm. Sevmeyeceğinizi sakın düşünmeyin öyle şeyler. Öyle düşünürseniz beğenmezsiniz. Güzel düşünün, güzel olur. Neyse, abone olmayı ve like atmayı da ve yorumları da yorumlamayı unutmayın. Bay bay.